Gaziantep'te geçen Kasım ayında onlarca HDP'linin gözaltına alındığı operasyon sonrası tutuklanan HDP Şehit Kamil İlçe Örgütü üyesi 56 yaşındaki Habat Gengeç'in 7 aya yakın süredir cezaevinde olduğu ve hakkındaki iddianamenin hazırlanmadığı ortaya çıktı.
Habat Gengeç'in eşiyim. 6 ay 7 ay oldu. Cezaevindedir şimdiye kadar. Gaziantep Latifi kapalı cezaevinde.
Gengeç'in %98 engelli oğlunun da annesinin yolunu gözlediği ve annesinin cezaevi sürecinde en büyük mağduriyeti yaşayan kişi olduğu belirtiliyor. Sosyal medyadan sesini duyurmaya çalışan Gengeç'in eşi Mustafa Gengeç, suçu akrabasını cezaevinde ziyaret etmesi. Ayrıca telefon görüşmeleri suç gösterilmiş. Eskiden tutuklama oluyordu, 1-2 ay cezaevinde kalıyordu. 7 aydır dosyası açılmamış sözleriyle yaşatılan zulme son verilmesi çağrısı yaptı.
Bizim akrabamız cezaevinde var, görüşe gitmiş. Görüşe giderken bana kaç yerden aramadan geçiyor, kimliğini veriyor. Yani herhangi bir yasak değil. Devlet bunlara izin müsaade vermiş. Ya 7 aydır bu dosya daha açılmamış ya, Allah için, peygamber için ya. Bu dosya nasıl bir dosya oldu? Yani hayatımızda biz böyle görmedik. İnsan yakalanıyordu eskiden, bir ay 2 ay cezaevinde kalıyordu. Bir de hanım hastadır. %89 felç riskisi vardır.
Yaşanan mağduriyeti gündeme getiren HDP'li vekil ve Meclis İnsan Hakları Komisyonu üyesi Ömer Faruk Gergerlioğlu da Twitter hesabından "Zalimlik bu. Habat Gengeç 56 yaşında. Bomboş gerekçelerle 7 ayı aşkındır cezaevinde. %98 engelli oğlunun bakımıyla annesi ilgileniyordu. Engelli bir çocuğu anneden ayırmak nasıl bir kötülüktür" sözlerini kullandı.